Abi bir bakar mısın bana?
Tamam, sana da bakarım. Merhaba kardeşim. Tamam, oraya da bakayım bir dakika. Şimdi şehire doğru geri dönelim. Aga bu dağın başına okul yapmışlar ya. Yazık çocuklara. Oğlum ben sizin için geldim bak az önce ha.
Arkadaşlar.
Evet.
Canlı yayın. Abi keşke video çekiyor mu?
Evet çekiyor. Oğlum ben koyun mu alıyoruz oğlum, dur daha sak.
Yok atmadılar abi.
Dur dur geleceğim. Aga. Ben şuraya gelsem olur mu? Şuraya geleceğim, şuraya. Tamam çekil. Gelin.
İlk defa görüyorum lan.
Oba. Ha bu arada videoya geçmeden önce canlar, beğeni benim için önemli. Aşağıda beğeni tuşu, butonu var ve orada yorum yapma. Muameleden de olsa bir şeyler karalayın oraya. Gönlümüz olsun. Okul ziyaretine gidiyoruz. Bir okul merasimi var. Onu <clears throat> nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. Sağa sağa çekiyoruz ya tekerde. Oy oy oy. Şuradan dönelim. Hoppa, okula az kaldı herhalde. <laughs> Arkamda da artçım var. Beni bir gruba almışlar. 7A mı? 7A olması lazım. Bir gruba almışlar 7A diye. Aga öğrenciler vardı orada. Okul grubu. Dedim ki beni niye aldınız? Gözüme çarptı. Habire zırt pırt bildirim geliyor. Abi seni çok seviyoruz dediler. Ben de kıramadım. Okula gelir misin dediler. Genelde gitmiyordum. Biraz medeni öğrenciler var. Bu neslin öğrencileri biraz medeni olduğu için <clears throat> okullara gitmiyordum. Benim donun ipini çalmışlardı aga. Kalabalıktı, benim donun ipini almışlar, çekmişler. Ve benim moralim bozulmuştu. Uğramıyordum pek böyle okula falan. Ama dediğim gibi böyle bir grubu almışlardı. Ben de bir tık duygulandım. Öğretmeninizi almamışsınız, beni mi almışsınız? Ben dedim ki çocukları sevindireyim. Palyanço gibiyim arkadaşlar. Dışa mutluluk saçıyorum ama içim kan ağlıyor. Ha güzel güzel videolar gelecek. Ekiple video çekmeyi düşünüyorum. Yani motorları çoğaltıp. Genelde pek böyle grup sürüşünde toplu şekilde beni göremezsiniz ama vallahi bu aralar görecek gibisiniz. Onun sebebi ise güzel bir söz var. Ahlakı bozulmuş bir toplulukta yalnızlık şifadır. Öyle bir söz size neden kalabalık takılmadığımı açıklar.
Evet, merhaba gençler. Şimdi 7A sınıfını bulalım. 7A. Ben direkt okula girsem mi? Lan biz okula girsek bizi kovarlar mı? Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Aşağıda abi hemen.
Aşağıda mı?
Evet.
Ben içeri girsem kızar mı hocalarınız?
Bilmiyorum ki abi hiç.
Ha, iyi, sen benim yeğenimsin. Seni almaya geldim, tamam mı?
Tamam hocam.
Kabul mü? Bak bozuntuya vermek yok ha.
Tamam abi.
Tamam, sen benim neyimsin?
Yeğenin hocam.
Aynen. Oğlum içeri girmesek de olur da. Eve gitme ben gidene kadar, bak başımı yakarsın.
Abi sen Instagram'ı takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Video çekiyor mu?
Evet çekiyor. Oğlum ne koyun mu alıyoruz? Oğlum dur, ben sakatım. Aleykümselam. Sen de mi 7 alasın? Tamam bak gel, bu 7A. Aleykümselam.
Çekiyor mu abi?
Çekiyor kardeşim. Ne yapıyorsunuz?
Şeker
Çık çık çık, kenara gel, kenara gel. Helal. <laughs> Çocuk adamı dövecekti. <laughs>
Şeker yap abi. Abi ön
Tamam sen bin bin.
Abi bak.
Bak araba çarpmasın. Bak.
Abi ne olur.
Ha?
Abi kaçmayacağım değil mi?
Yok yok, kaçmayacağım.
Abi.
Niye kaçayım? Ha?
Videodayım hemen ben.
Tamam. Araba geliyor mu?
Güzel çekiyor mu? Gelmiyor. Güzel çekiyor mu? Sen hiç bakıyor musun?
Ha?
Güzel çekiyor mu telefon?
Çekiyor çekiyordur. İlla ki çekiyor. Gençleri de mutlu ettiğimize göre çok güzel denk geldik var ya böyle öğrencilerin az olduğu saatler. Gelin lan buraya. <laughs> Sen hangi 7A mısın? Oğlum ben sizin için geldim bak az önce ha.
Dün canlı yayındaydın hatta.
Evet.
Canlı yayındaydın. Abi keşke telefonumu getir.
Gençler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyi.
İyi, ben kaçıyorum, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay. Çok güzel bir zamanda geldik böyle öğrencilerin dağıldığı, güzel ayarladık. Böyle az buz öğrencinin kaldığı. Abi yoksa izdiham olabilirdi. Güzel oldu bu. Çocukları da mutlu ettiğimize göre palyançoluk şeyimiz bitti. Şimdi şehire doğru geri dönelim. Aga bu dağın başına okul yapmışlar ya. Yazık çocuklara. Bunlar bu okula nasıl geliyorlar baksanıza. Şu kameramı bir sileyim mi ya? Canlar benden daha da okul falan sakın istemeyin. Var ya havalar da soğudu artık. Motorları <laughs> garaja çekip arabaya binme vakti geldi mi? Öyle bir söz görmüştüm. Ay, ay, yorgunum yıllar. Hayat bizi yordu.
Ya bir de dayı şeyden bak şey benim pek şeyime gitmiyor. Yani okullara gelmememin bir sebebi daha var aslında, o biraz böyle bir şey bir sebep. Size onu da söyleyeyim. Bakın şimdi sizin büyükleriniz var mesela, çocuklar için şu an söylüyorum, dinleyen çocuk arkadaşlar için. Öğretmenleriniz falan böyle şey gözüyle bakmıyor. Nasıl desem, pek böyle iyi bir gözle bakmıyorlar. Ya ister istemez onlar da haklı bakıyorlar yani. Ampulün etrafına dolaşan sinekler gibi bir sürü çocuk toplanmış motorun başına. Adam kimdir, motoru kullanan kişi kimdir, niyeti nedir bilemiyor. Ya onlar da bir yandan tatlı da ama onlar çok kırıcı sözler söylüyor. İşte ne yapıyorsun burada? Bir yargı, bir şey. Yani sorguya çekiyorlar. Bir de ters kelime falan ediyorlar. Bir de benim yapımda biraz diğer insanlara nazaran agresif bir yapım olduğu için hani bak kalkıp insanlarla da tartışmayı da sevmiyorum. Kalkar hocanızın orada kalbi, o benim kalbimi kırar. Ben yanlışlıkla kalp kırarım. Yani o yüzden pek okul mokul arkadaşlar olmasın yani sizin büyükleriniz. Ha buluşma falan ayarlar mıyız ilerleyen zamanlarda? Şu borçlarım bitince güzel bir buluşma ayarlarız. Herkesin gönlü olur. Görmek isteyen görür. Bana ellemek isteyen eller. Pek elletmem kendimi ama zorla elliyorlar. Ha bir de şu aga şeyin muhabbetinden sonra iyice şey oldu. Oğuzhan Muslu'nun muhabbetinden sonra iyice hani video çeken motorcu insanlar biraz daha böyle bir hani başka açıyla bakılmaya başladı. Adam kalkıp kuryelik yapmış. Ben kalkıp gece 3'te çalışırken o adam orada kuryelik yapıyorsa benim suçum ne yani? Gidip paket atıyormuş arkadaşlar. Bu konu hakkında bir yorumda bulunmak istemiyorum. Ailesine büyük geçmiş olsun dileklerimi dilerim. Daha ötesini de bir şey diyemem. Yaptığı yanlış bir şey. Başka da bir şey diyemem şimdi. Herkes gaflete hataya düşer.
Yola atladılar abi.
Dur dur geleceğim. Bugün duo yapacağız arkadaşlar. İki ananı! Ananı! Motor istop etti lan. Debriyaj salınmış ya.
Gerisi istersen. Heyecan yapar.
Heyecan mı? Oğlum lan bağırmayın lan. Oğlum gelme gelme, oraya geleceğim.
Yavaş yavaş.
Aga. Ben şuraya gelsem olur mu?
Abi seni
Şuraya geleceğim, şuraya.
Seni buluncaya kadar.
Tamam çekil. Gel.
Arka boş.
İlk defa görüyorum lan. Abi seni
Dur dur.
Sola kır gel. Sağa kır gel. Sağa kır gel.
Tamam.
Gel sağa kır gel ya.
Giriyorum şuraya gireceğim. Gençler.
Oğlum kalbim duracak.
Ha, cezaevinde <laughs> koğuştan sesleniyor. B tipi kapalı cezaevi. Merhaba kardeşim.
4 defa karşılaştım sana ya.
Oğlum 4 defa neye bastın?
Bu kadar. Evet arkadaşlar, yamyamlık yapmadan tabii ki çekelim.
Ya lan benim telefonum var. Deniz telefonu ver. Deniz telefonu ver.
Araba geçecek abicim, bu tarafa gel, araba geçecek.
Gençler bir kenara gelsenize.
Abi ben de çekerim misin?
Tamam.
Abi bir bakar mısın bana?
Tamam, sana da bakarım. Merhaba kardeşim. Tamam, oraya da bakayım bir dakika.
Bunların forması.
Canlar ben videoyu burada kapatayım, fotoğraf çekelim, ondan sonra şey yaparım. Kayda girmeyiz zaten. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.